Ara sokaklardan özellikle göstericiler polise taş atıyorlar. Bakın barikatlar kurulmuştu. O barikatlar ateşe verildi ve polis tazikli suyla o barikatları söndürmeye çalışıyor. Evet, Şortland'la geldi polis. Şu an göstericiler bakın. Silah çekti bir polis. Göstericiler kaçıyor. Bakın bir polis, sivil polis silahını havaya kaldırdı ve Şortland'ı yanına çağırdı şu an. Biz de o noktaya doğru gidiyoruz. Evet, polisin hala elinde silah var.
Bir kişi dursun burada.
Bir kişi gözaltına alındı. Şu an polisler Şortland'a gözaltına aldığı kişiyi götürüyor. Gözaltılar devam ediyor. Ara sokaklara giriyor sivil polisler ve burada gözaltına aldığı kişileri işte araçlarına alarak böyle götürüyorlar.